Neyse merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün markete gideceğiz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim de. Asansörün ışığı bir yanıp sönüyor, dikkat edin.
Ben geç.
Düşünsenize böyle bir korku yaşıyorsunuz, asansöre biniyorsunuz.
Açayım mı? Arkadaşlar
Bence de ya. Zahmet olmazsa açarsın. Zaten açar.
Yok zahmet olmaz.
Aç.
Anne.
Evet dostum.
Şimdi gelme. Ne? Ne dedi?
Bir zahmet olmazsa.
Abi aç.
Ne zahmetti? İblo.
Tak.
He, oradanmış. Ulan Efe. Taktım.
Güzel.
Eller karlı arkadaşlar.
Ne yapayım? Abi çekin. Ya da çekin ben. Ay gibi şimdi şuradan.
Böyle arkadaşlar eller karlı ama kar falan yağmıyor şu an. Düşürdüm.
Evet.
Elimle oldu.
Hmm. Gel gel taksiye gel.
Biz niye boş boş duruyoruz Efe?
Şuradan bir çıkaydık hayırlısıyla.
Piyasa olur Efe.
Bir dakika. Mantıksal bir hata yapmadık şu an, doğru gidiyoruz.
Böyle arkadaşlar kar var ama şey arkadaşlar karlamadık ama kar var şu an.
Şurada taksiye gelme. Bak kar var. Ama.
<laughs> Çok niye oraya taşınmış Efe?
Oğlum kar var.
Doğru, mantıklı. Senin mantığın düştü galiba. Şaka yaptım.
He?
<laughs>
Markete gideceğiz, anneyi bekliyorum.
Ne yapar?